Yeah. Herkese merhaba. Biz yine iş başındayız. Eee, babam ve İlhan oturma odasının ve mutfak bölgesinin ve giriş kapının e, laminatlarını tamamen bitirdiler. Orası bitti. Sadece şimdi oynama odası kaldı. Ee, oynama odasını şimdi boşaltacağız. Ee, oraya yapacağız. Annem de e, bir yandan e, bahçeyi şey suyla temizliyor. Görüyor musunuz ne kadar pis?
Görüyor musunuz? Taşların rengi çıktı. Simsiyahtı. Yani size anlatamam. Bu e, bahçe var ya, bahçe yosun kokuyordu. Yani resmen sanki deniz kenarındaymışık gibi böyle yosun kokuyordu. O kadar kötü kokuyordu ki. Ama tertemiz oldu. Ee, aslında bir kere daha yapılsa iyi olur. Ee, hani basınçlı suyla temiz. Çünkü o kadar pis ki bir kereyle bile çıkmadı. Ee, ama şimdilik idare eder. Önce bir yerleşelim. Hepimizin yorgunluğu gitsin, sonra bir daha temizleriz. Ama görüyor musunuz farkı? Eski kiracılar bir kere bile temizlememişler.
Bizde yok yok. Ya bir gelsem gene yaparım.
Kızım bu ne yapıyor? Ha? Laminatları döşedik. Ee, laminatlar biraz daha havaya çıktı. Şimdi kapılar kapanmıyor. O yüzden bütün kapıların e, altından yarım santim kesiyoruz.
Biraz öyle.
Kapılar kapansın diye. Yoksa yer yere sürtüyor. O yüzden <laughs> annem de içeride vlog izliyor. Hı?
Ha gayret.
Bak buraya yem koyduk. Buraya su koyduk. Burada da yem var. Evet. Değil mi? Efendim.
Yok.
Ne anlatıyorsun? Kuşlar yok şimdi. Ya da komşunun bahçesi. Ya. Oynama odası da bitti sayılır. Bir parça kaldı da bir şerit. Ondan sonra bitti. Oh, her yer dağıldı yine, görüyor musunuz?
Şimdi yürü kadara bak.
Bu arada bak şunları görüyor musunuz? Bunlar Action'dan aldım. Bunlar altlık. Yani üstüne bardak koyuyorsunuz. Ne kadar hoş, hoşuma gitmiş. Dört tane almıştım. Ama az önce aklıma ne geldi? Bunu ini minnacık bir çıvayla, çıvı çıva, <laughs> çıvıyla, yine mi yanlış söyledim?
Çiviyle.
<laughs> Çiviyle um, şöyle duvara assam ne kadar hoş olur değil mi? Duvara şöyle dört tane. Değişik değişik şöyle. Bence çok güzel olur. Öyle yaparım belki. Gidip birkaç tane daha alayım. Şöyle, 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 şöyle. Bence çok güzel olur. Gidip alayım ben. Sen mi yapacaksın? Yap bakalım. Pinti. Okey. Ya onlar biraz daha ağır değil mi? İyi çekmen lazım yoksa gelmiyor. <laughs> Çünkü bunun içi hep baharat dolu, o yüzden gelmiyor.
Tam yetiyor mu üç teyze hocam?
Ya baharat dolu onun içi.
Aman ya. Of.
Yeah.
Oha.
<laughs>
O da tersine geliyor bunlar.
Yani ev güzelce bir yerleşsin de ondan sonra sizi zaten güzel uzun uzun gösteririm de şu an böyle bu şekilde gösteresim yok. Ama bahçeyi görüyor musunuz?
Ya işte işte. Yanlış olmasın.
Tertemiz oldu. Yani daha hala her dışarı baktığımda ne kadar pismiş diyorum ya. Hiç temizlememişler ya.
on sekiz.
Hiçbir kere bile temizlememişler.
Bir kere daha yapılırsa daha temiz olur.
Bura on dokuz, on sekiz buçuk olsun.
Hmm, yaparız.
Sen bir tane on sekiz.
En, twee, drie.
Hoşuna mı gidiyor? Bam bam oynuyor. Ha? Melis onu. E Melis.
Değil mi?
Gel gel gel. Gel Melis gel. Gel gel. Gel.
Orası kalın ya. Orası boş ya, kalın ya.
Neresi bu?
Şurası şurası, sen şuraya diyorsun, ne diyorsun?
Hmm,
Ha sen en başını diyorsun.
Oğlum.
Ben de kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı.
Gel Melis, gel
Yoksa devam edemiyor.
Ya kafam karıştı şimdi.
Melis, gel. Gel. Gel Melis, gel Melis, gel.
Şimdi sağlam gelsen bu çöpe gidiyordu.
Ya.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel.
Ben senden uzak durmuyorum.
Gel Melis, gel Melis, gel gel gel. Gel. Gel Melis gel. Gel Melis gel. Gel gel gel. Gel bakayım öpücük. Öpücük. Gel öpeceğim seni gel. Yoruldum. Klaar.